Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arılarımız var. Şubat ayı geldi. Onların bahara güçlü bir şekilde e, ulaşması için şurup yapmamız lazım. Yavru yumurta yapması için ve bahara kışı çıkarması için Şubat bakımı dediğimiz bakımdan. Ama bu şurup benim özel yaptığım güçlendirici, hastalıkları önleyici bir şurup olacak. Buyurun efendim. Efendim, bir kilo şeker, bir bölü iki su, yani beş yüz altı yüz gram. Benim yaptığım şurupta e, ada çayım kendi bahçemden, dağ kekiğim kendi bahçemden, limon kendi bahçemden. Bunlarla birleştirerek bir iki tane de e, çabuk ekşimesin diye limon tuzu atıyorum. Başka bir şeye gerek koymuyorum. Şimdi suyumuz kaynak. Öncelikle limon, adaçayı ve kekik infüzyonlarımızı, yani on dakika demlenmelerini bekleyeceğiz. Sonra yarım kiloya tamamlayıp şekerimizle karıştıracağız. Şimdi suyumuz elli derecelere kadar düştü. doksan yüz derece kaynama derecesindeydi. iki yüz elli gram kadar suyumuz burada var. iki yüz elli gram da oradan ilave edeceğiz. Neden? Toplamda bir nokta iki, yani bin iki yüz gram bir şeyimiz olacak. Şurubumuz. Ha, yetti yetmedi. Bu yeter şimdilik ama çok yapmanın da bir anlamı yok. Ekşimesi var, şeyi var. Katkı maddelerine gerek yok ekşimemesi için. En güzeli azar azar yapıp fazla uzun zamanınızı alacak bir şey de değil. Azar azar yap. Şimdi iki yüz elli gram kadar suyu şekerimize döktük. Efendim, karıştırmayı ben böyle kendi şeyimle yapıyorum. Bunu kristalize, şeker kalmadan hepsi eriyene kadar karıştırıyoruz. Kaynatma kesinlikle yapmayın. Arılarda hastalıklara sebep oluyor. elli derece suda bunu yapmanız yeterli. Efendim, ada çayımızı açtık. Yeteri kadar yeşillendi. Kekiğimizi açtık. Yeteri kadar infüzyona uğradı. Limonumuzu açtık. Şimdi bunları süzerek de doldurabilirsiniz ama bunların hepsinin antiseptik görevleri var. Hiçbir zarar vermez.
Hepsi koruyucudur. Bu şekilde. Evet efendim. Şu anda yoğunluğu biraz az oldu, seyrek oldu ama biraz şeker ilave etmemiz gerekecek. Şu anda arı şurubumuz hazır. Efendim, şimdi de buzdolabı poşetine bardakla, tabi diğer kekik ve limonu karıştırmadan buzdolabı poşetine dolduruyoruz. Onun havasını alıp yatay bir şekilde yatay bir şekilde onu kova, her zaman bilinen bir şekilde kovanın üst kısmına oturtacağız. Evet. Havasını alarak Safiye Hanım onu güzelce düğümleyecek. Yatay bir şekilde de kovanımıza yerleştireceğiz. Evet. Efendim, hastalıklardan koruyan, arıyı çok güçlendiren, bol vitaminli e, şurubumuz budur. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere, iyi günler.